Evet, herkese selamlar. Bugün tek tekerlerle alakalı sohbet ve kullandığım cihazlarla alakalı biraz bilgi vermeye çalışacağım. İşte bu cihazlar nedir? Ne şekildedir? Nasıl bir teknolojiye sahip? Ne gibi özellikleri var? Bunlar hakkında böyle bir sohbet şeklinde bir video yapmaya çalışacağım. İlk defa bu konsepte bir video çekeceğim. O yüzden dolayı biraz acemilik var. O sebepten dolayı biraz videolarda dil sürçmesi vesaire olacaktır muhtemelen. Şöyle bir videomuza giriş yapalım. Öncelikle ben iki tane cihazım var. Bunu malum 2002 yılında aldım. Begode'nin Master modeli. Bu cihazımı ise yaklaşık 2 ay önce falan almıştım. Bu da Begode'nin yine Master Pro modeli. Bu cihazlar nedir? Nasıl farklılıkları var? Öncelikle onlardan bahsedelim. Bu sağ tarafımda bulunan cihaz Begode'nin Master modeli. Bu modelde içerisinde bulunan bataryası, yani içerisinde bulunan 21.700 boyutundaki pilin özellikleri Molicel pil bulunmakta. P42A kod numaralı bir pil bu. Bu pilin en önemli özelliği 45 amper deşarj akımına sahip. Bu deşarj akımı sayesinde malum bu cihaz tek teker üzerinde hareket eden, içerisinde bir jiroskop vasıtasıyla ileri, yani öne doğru ağırlık verildiğinde ileri doğru hareket eden, tam tersi istikamette ağırlık verildiğinde ise geri doğru hareket edebilen bir cihaz. Bu cihaz işte bu yüksek hızlarda en önemli özelliği bu pili sayesinde yüksek hızlarda bu gücü destekliyor olabilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu anlamda da dediğim gibi Molicel pil pil sektöründe eğer biraz araştırılırsa pil sektöründe önemli bir güce sahip bir pil modeli. 45 amper deşarj akımına sahip. Bu sebepten dolayı dediğim gibi bu yüksek hızlarda bu hızı ve gücü destekleyebilecek bir pili olan bir cihaz. Bu cihazımın maksimum sürati free spin'de, yani cihazı boşa kaldırıldığında ki free spin'i, yani serbest dönüş hızı bu cihazın 112 kilometre full şarjdaki maksimum sürati, boştaki sürati, havaya kaldırıldığındaki boştaki sürati. Bu cihaz karada, yani yere bastığında ortalama bir sürücü ağırlığında, yani 70-80 kilo bir sürücü ağırlığında 90 kilometre hıza kadar çıkabilecek kapasitede bir cihaz.
Fakat bu dediğim gibi yolun eğimine ve sürücü ağırlığına vesaire göre tabii ki değişmekte. Ben bu cihazda maksimum 87 km sürate kadar gördüm. Bu cihazımın 2000 VH pili var. 2000 VH pil de yüksek hızda bu pil hemen hemen 40-50 kilometre civarı bir menzilde götürebilir kapasitede bir cihaz. Dolayısıyla yavaş sürüşte bu menzil tabii ki 70-80 kilometrelere kadar çıkıyor. Fakat bu havaların soğumasıyla birlikte daha da bu menzilin düşmesi söz konusu. Bu cihazla alakalı ben uzun yıllardır kullanıyorum bu cihazı. Çok efektif bir cihaz, çok kompakt. Bana göre en ideal elektrikli tek teker 20 inç teker çapına sahip tek tekerler. Yani bu hem kıvraklık anlamında hem de hafiflik, taşınabilirlik anlamında en kullanışlı tek teker şeyi, özelliği diye düşünüyorum 20 inçin. Bu tamamıyla videoda anlattıklarım dediğim gibi kişisel fikirler. Teknik özellikler zaten internette de yazıyor. Aklıma geldiğince bunları dediğim gibi doğru bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Diğer tarafında ise malum Master Pro. Master Pro ise şu an tek teker dünyasında en büyük pil kapasitesine sahip bir cihaz. Bu cihazda 4 tane pil grubu olarak 67 voltluk toplamda 134.4 voltta maksimum voltaj değerinde 134.4 voltaj akımında çalışan bir cihaz bu. İki cihaz da 134 voltla çalışıyor. Dolayısıyla bu cihazın özelliği ise bu cihazda yüksek pil kapasitesi nedeniyle dediğim gibi bu cihaz teker dünyasının en ileri menzile sahip bir cihazı bu. Begode firmasını eğer şey yapacak olursak, Begode firması tek teker dünyasında her zaman çığır açan hızlarla ön plana çıkan ve tek tekerde biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, sınırları zorlayan sürücülerin tercih ettiği cihazlar bunlar. Fakat şöyle bir dezavantajı var. Diğer markalar gibi bu Begode'ler nasıl söyleyeyim, herhangi bir pedal eğimi, yani tilt back denilen olay bu cihazlarda olmaz. Dinamik tilt back'ler var. Bunlar dediğim gibi programlarla yapılan şeyler. Fakat normalde bu tekerlerin doğasında tekerin kendi alarmı vardır. Bu alarm takip edilir. Bu alarm da cihazın PWM denilen güç kullanımıyla ölçeklendirilir.
Yaklaşık hemen hemen %70, %80 PWM kullanımlarında bu cihazlar ötmeye başlar. Bu dediğim gibi %70, %80, %100'lere kadar zorlanırsa daha böyle çılgın hızlara çıkılabilir ama bu dediğim gibi risk teşkil eder. Çünkü PWM değeri de yolun eğimi vesaire boşluklara geldiğinde ani yükselmeler vesaireler yapabilir. Ama bu biraz da dediğim gibi pillerin özellikleriyle de alakalı. Bu cihazda ise Samsung'un 50S pili var. 50S pil ne demek? 50S pil malum Molicel'de 45 amper deşarj akımı vardı. Burada ise 25 amperlik deşarj akımı olan bir pil. Bu dediğim gibi normalde diğer cihazlarda 50E, Samsung'un 50E pilleri veya işte LG'nin M50T modeli pillerde ise 10 amper deşarj akımı vardır. Bu Samsung'un 50S pili ise bu da malum Samsung'un son dönemde çıkardığı özel pillerden bir tanesi. 25 amperlik deşarj akımına sahip yüksek deşarjlı özel pillerden bir tanesi yine bu cihazda var. Bu cihazda ise dediğim gibi normalde maksimum süreti bunda malum cihazın teknik özellikleri uygulama vasıtasıyla değiştirildiğinde bunda Field Weakening yani alan zayıflatma denilen bir özellik var. Bu özelliği ben 7 kademede kullanıyorum. Bu kademeler 9 kademeye kadar gidebilerek kullanılmakta, seçilebilmekte. Diğer taraftansa bu alan zayıflatma ne kadar ileri seviyelere atlanırsa o kadar dediğim gibi cihazın torku düşüyor fakat sürati artıyor. Bu anlamda ben ideal bir kullanım şeyi olsun diye, tork değeri olsun diye 7 kademede kullanıyorum. Bu 7 kademe ne anlama geliyor? Normalde cihaz havaya kaldırıldığında, az önce bunda bahsettiğim gibi bu cihaz normalde serbest bir şekilde havaya kaldırıldığında zannedersem 120 km hıza kadar çıkıyor. Fakat Field Weakening yani alan zayıflatmayı açtığımızda ise bu cihaz 7 kademeyi açtığımda yanlış hatırlamıyorsam 157 km süratlere kadar çıkıyor. Yani bu ne anlama geliyor? 157 kilometre, yani normalde 120 kilometre çıkan cihaz free spin'de, yani havaya kaldırıldığında boşta çıkan cihaz Field Weakening açıldığında 157, bu 9'lara doğru yani 8 ve 9 kademelerde kullanılırsa zannedersem 167-170 civarı hızlara çıkıyor. Bu da ne anlama geliyor? Yine bu cihaz yüksek hızlarda kullanılması icap ettiğinde dediğim gibi tork değeri düşürülüyor fakat yüksek hız değeri açıldığında ise bu cihaz dediğim gibi 150, 155, 156 kilometre hızlara kadar 7. kademede ben gördüm. Dolayısıyla bu free spin değeri. Yere bastığında ise ben bu cihazda maksimum 105 kilometre hıza kadar gördüm. Bu da trafikte yoğun akan bir trafikte trafiğe ayak uydurmanızı sağlıyor sürücülerin. Bu anlamda bu cihaz hız olarak ve güç olarak ve pil değerleri olarak bana kalırsa şu an teker dünyasındaki en ileri seviye bir cihaz. Bu anlamda bu cihazın bence eşi benzeri yok. Tabii teker kullanıcıların şeyine göre değişir. Yani kullanım alanına göre değişir. Bu dediğim gibi yol yapacak sürücüler için adeta bir şey. Yani uzun yolculuklar için bir cruiser gibi bir şey. Yani uzun yolculuklar için ideal bir cihaz. Bu cihazla alakalı başka ne söyleyebilirim? Arkada havalı ve yağlı amortisörü var. Hava ne işe yarıyor? Kullanıcının ağırlığına göre hava transferiyle, yani pompa vasıtasıyla bu cihaza konfor değerleri belirlenebiliyor. Yani arkadaki amortisörü sayesinde bu cihazın ağırlığa göre dediğim gibi amortisör ayarları yapılabiliyor. Diğer taraftan bu cihazda orijinal pedleri değil bu üzerindekiler. Bunlar performans pedi. Bu performans pedleri de malum bu tür ağır cihazları kontrol edebilmek için olmazsa olmazlar. Çünkü bu cihaz ağır olduğundan dolayı bu cihazı hızlandırabilmek ve frenleyebilmek için dediğim gibi bu cihazın bu pedleri olmazsa olmazları. Başka söyleyebileceğim ne var? Yani bu cihazı kullanabilmek için gerçekten ciddi bir nasıl söyleyeyim, tek teker tecrübesi, deneyimi gerektiriyor. Çünkü ağır ve manevrası zor bir cihaz. Uzun sürüşler, yani uzun tek teker tecrübelerinden sonra bu cihaza geçiş yapılabilir. Ama dediğim gibi bu cihaz böyle kaldırımda gezeyim, ondan sonra insanların içinde gezeyim şeklinde kullanılabilecek bir cihaz tarzı değil. Çünkü bu cihaz dediğim gibi yavaş sürüldüğünde insanı yoran bir cihaz. Fakat bu cihaz hızını aldı mı dediğim gibi motosiklet gibi giden bir cihaz. Üzerindeki aküler zaten ben bu cihazı alırken de satıcının söylediği, bu kadar büyük cihazı ne yapacaksın? Bu üzerindeki aküler motosiklette kullanılan kapasitede akülere sahip olduğunu söylemişti. Fakat dediğim gibi benim için bu daha ideal bir cihaz. Çünkü ben tekerimle, yani tek teker seyahatine çıktığım zaman uzun seyahatler yapmam gerekiyor ve trafiğe ayak uyduracak hızlarda olmam gerekiyor. O sebepten dolayı sürüş tarzı olarak da dediğim gibi kaldırımda sürmeyi sevmiyorum. Normal yollarda Ana arterlerde veya işte caddelerde trafiğin akış hızına göre trafikteki pozisyonumu belirliyorum. Bu şekilde seyahat ediyorum diyelim. Başka ne söyleyebilirim? Üzerinde orijinal lastiği var zaten. Üzerinde malum. Cihazın fabrikasyon lastiği var. Markası konusunda da bunun ebatlarından bahsedelim. Bu cihaz 17 inç ebatında tekere sahip. Teker çapına sahip. Diğer cihazda ise 14 inç teker çapına sahip. 20 inç demiştik. 20 inç bu tekerlerin adlandırılırken ki 20 inç veya işte 22 inç denilmesinin nedeni malum tekerin dış çapı. Bu tekerin dış çapı 20 inç, bu tekerin dış çapı ise 22 inç. Bu tekerimiz dediğim gibi bu cihazımız 14 inçlik normalde jant boyutuna sahip. Bu teker ise 17 inçlik jant boyuna sahip. Bu cihazlar genelde iç lastikli, yani şambriyeli olarak üreticiden gönderiliyor. Dediğim gibi bunu bazı kullanıcılar dublekse çevirebiliyor. Ben şu an için halen daha dediğim gibi şeyle kullanıyorum. Orijinal haliyle şambriyeli vaziyette. Bu cihazın da bir kere şambriyelimin işte delik oluşması nedeniyle teker patlattı diyelim. O şekilde kendim tamir ettim zaten. Kendim toparladım. Başka ne söyleyebiliriz? Başka ne söyleyebiliriz? İşte Master'ım dediğim gibi uzun uzun süredir bu cihazımı kullanmıştım. Halen daha kullanıyorum. Sağa sola gitmelerde, yakın mesafelerde, yani 20-30 kilometre çaplık alanlarda gezeceksem bu cihazımla genelde geziyorum. Ama eğer dediğim gibi gün boyu gezeceksem bu büyük cihazımı kullanıyorum. Cihazların arasındaki farklar bu şekilde. Master Pro'ma, yani bu cihazıma iki tane lastik aldım. Bir tanesi yağmur lastiği şeklinde. Burada lastikler belki görünüyordur. Yağmur lastiği şeklinde. Diğeri ise off-road sürüşler için dişli lastik aldım. Bu lastikler şimdilik bekliyor. Fakat ileride dediğim gibi kullanım şekline göre inşallah bu lastiklere geçmeyi düşünüyorum. Başka aklıma gelenler şimdilik bunlar. Yani soracağınız bir şey olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. İlk defa bu şekilde video çekiyorum. Daha önce dediğim gibi. Dolayısıyla dilim sürçmüş olabilir. Biraz heyecan da olabilir. <laughs> O sebepten dolayı durumlar bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.